Efendim, yaptığı kaliteli projelerle uzun yıllardır sektörde adından söz ettiren Doğan İnşaat'a konuk oluyoruz. Yanımda da Yönetim Kurulu Başkanımız Sinan Doğan Beyefendi var. Nasılsınız?
Merhaba, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun. Ee, biz tanıyoruz ama istiyorum izleyicilerimiz de sizi tanısınlar. Biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Ee, doğrudur. Ee, ben e, Ege bölgesinde iki bin yedi yılından bu yana hizmet veriyorum.
Hı hı.
Yaklaşık on sekiz yıllık bir hizmetimiz o bölgede.
Evet.
Ee, bizim ağırlıkla e, Didim Akbük bölgesinde çalışmalarımız var.
Hı hı.
Ee, bizim şöyle söyleyeyim, e, asıl buraya geldiğimiz temel hedefimiz bölgenin en iyisi olmaya çabalaştık ki en iyisi de olduk.
Hı hı. Oldunuz.
En iyisi şu an bizi diyebilirim. Yani rakip e, tanımıyoruz.
Evet diye <laughs> tanımıyorsunuz. Ee, uzun yıllar öncesinde de bizim Sinan Bey'le bir tanışıklığımız olmuştu yine bu programlarda.
Doğrudur.
O yüzden de biliyorum bayağı da yol kat etmişsiniz.
Doğrudur. yedi sekiz yıl önce biz bunu taktık. E, şimdi bizim e, ağırlıkla dekorasyon işleri yapıyoruz.
Hı hı.
E, personel olarak da güzel personelimiz var. Bizim kırka yakın personel var bizim. E, işimizin yüzde altmışı ince dekorasyon işleri, yüzde kırkı da kaba inşaat işlerimiz var.
Hı hı. Mesela dekorasyon deyince aklımıza ne geliyor? İç dış mı? Yani duvar.
İç dış komple, komple yani inşaatla alakalı ne varsa anahtar teslimi A'dan Z'ye inşaatımız yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Bu sektör çok ilerledi çünkü. Çok inanılmaz şeyler yapılıyor artık.
Ee, şimdi dekorasyonda zaten e, ne sınır var?
Evet.
Yani sınır yok. İstediğin kadar yapabildiğin, müşterinin istediği ne varsa yerine geliyor.
Hı hı.
Ee, bizim şu an mesela kendimize ait, e, Doğan İnşaat'a ait e, termal bölgesinde, Davutlar'da güzel villalarımız var.
Hı hı.
Ee, bu villalarımızın mesela e, Diamond Life adında güzel bir projemizdir. İnşallah nasip olursa onu da yazın müşterimize sunacağız. O kendimize ait.
Hı hı.
Ee, bölgede e, güzel işler yapıyoruz. Şöyle mesela tanınmış firmalar var iş yaptığımız insanlarda. Ee, İmge Life olsun, Aurium olsun, Skyline olsun. Ee, onu tabii genellikle mesela büyük firmalar bunlar.
Onlarla çalışıyorsunuz.
Ee, Rüyam Kent olsun.
Hı hı.
Bunların bütün işlerini biz yapıyoruz. Ee, bölgede bir de şöyle bir şey var bizim. Mobilya mağazaları, bu kilim olsun, divan olsun, istikbal olsun.
Hı. Bilindik mobilya mağazaları.
Ee, bütün mobilya mağazalarının hemen hemen yüzde altmışın inşaat işlerini biz yapıyoruz.
Siz yapıyorsunuz.
Tabii dekorasyon olarak biz yapıyoruz.
Bayağı kurumsal çalışan bir şirketsiniz.
Tabii tabii şimdi bu işe aşikar olduğumuz için dekorasyon olayına e, rahat yapabiliyoruz yani.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Yani yirmi yıl az zaman değil neredeyse, değil mi?
E, tabii canım hemen hemen. E, yani normalde ben bu işe tabii bayağı bir erken başladım.
Doğan İnşaat'ı kurarken üç personelle başladım.
Evet.
Şu an personel sayımız kırk. E, yeri gelince elliye ulaşıyor. Tabii yeri gelince elliye ulaşıyor.
Maşallah, evet. Hı hı.
E, yani hep birinci olmayı hedefledik. Öyleyiz de öyle diyor. Yani şu an e, diyor ya, beni bana sorma işime sor diyorlar ya.
Evet.
İşimiz ortada.
Doğru.
E, burada hemen hemen e, yaklaşık yıllık bir üç yüz elli dört yüz daireye yakın bir iş yapıyoruz.
Hı hı. Yani yaptıklarınız yapacaklarınızın ispatı zaten.
Tabii tabii doğrudur. Zaten projelerimiz de burada karşıda gözüküyor.
E, evet. Çok güzel proje. Daha çok villa ağırlıklı çalışıyorsunuz siz.
E, ağırlıklı çünkü bölge villa bölgesi.
Bölge villa bölgesi.
Şimdi bölge villa bölgesi olduğu için e, villa ağırlıklı bizim.
Evet. E tabii bölgede hakimsiniz siz. Hep Ege bölgesindesiniz çünkü. Karış karış biliyorsunuzdur buraları.
Tabii ağırlık Ege. Bizim ağırlık Ege'de şimdi işimiz var. Ee, biz iş seçmeyiz. Yani bugün müşterilerimiz hiç çekinmeden bizi arayabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Hangi iş olsun? Çünkü her dalda personel olduğu için rahatım ben.
Hı.
O konuda sıkıntımız yok.
Doğru. Bu bölgelerde personel bulmak zordur ama sizin kendi ekibiniz var.
Bizim kendi ekibimiz olduğu için rahatız. Yani e, şöyle söyleyeyim. Bugün mesela diyelim bir iş alınıyor. on gün, yirmi gün, bir ay zaman veriliyor. Bizim öyle bir şeyimiz yok. İş aldığımız ertesi günü ekip sokabiliyoruz.
Hı. Oo, hızlısınız.
Çünkü personelde sıkıntımız yok ya. O konuda rahatız biz.
Evet. Aynen. Bu işin çünkü en önemli.
Ki bölgede, bölgenin halkı da biliyor bunu zaten de.
Evet.
O konuda şükür işlerimizde iyiyiz diye söyleyebilirim.
Doğru. Hızlı olmanız tabii ki sizi tercih etmenin en büyük etkenlerinden bir tanesi ama onun dışında nasıl bu kadar güven sağladınız bu piyasada?
E tabii canım. Tabii. Şimdi e, bunu şöyle söyleyeyim. İş yapmakla olur bu işler.
Hı.
Hani iş işi getir diyorlar ya. Biz mesela bazı işler var. E, müşterinin şöyle bir düşüncesi var. Bu bir ayda biter mi gibisinde. on beş günde bitiyor. Yani beş aylık işi üç ayda bitirebiliyoruz. Bu da insanlara haliyle güven veriyor.
Evet.
Bir şey veriyor. Daha rahat.
Taahhüt ettiğiniz tarihten daha çabuk bitiriyorsunuz.
Tabii tabii daha erken.
E kullandığınız malzemeler de tabii kaliteli.
Çünkü hepsi kalite. Şimdi biz zaten artık bu saatten sonra kalitesiz bir şey kullanma şansın yok.
E tabii.
Ki ne biz bunu kabul ediyoruz ne müşterilerimiz kabulleniyor.
Evet.
Ha kalite olduğu zaman bizim işimiz kaliteli oluyor.
Hı hı. E marka haline geldiniz artık.
Ondan dolayı e, tabii inşallah elimize geldiği kadar bunu devam ettiririz. Ege bölgesinde elimize geldiği kadar e, en iyisi olmaya gayret ediyoruz. Edeceğiz de.
Evet, olmuşsunuz da. Şu an buradaki projeniz hangileri var?
Yani, e, burada şu an kendime ait e, villalar var.
Hı hı.
beş adet malikane diyelim buna. Doğan İnşaat Diamond Life villaları. Burada termal bölgesinde.
Hı hı.
Çok güzel villalar. İnşallah onu da üç beş ay içinde müşterilerimize sunacağız. E, tabii tabii.
Satışları başladı mı?
Şu an düşünmüyoruz. Biraz daha ilerlesin.
Biraz daha ilerlesin.
Tabii beş aya kadar yani bitsin öyle bir satalım. Ki insanlar en azından görsün.
Evet.
Çok güzel, mükemmel villalar ama.
Hı hı.
Böyle ultra lüks diyebilirim.
Aynen, ekrana gelir, izleyicilerimiz de görürler aynı zamanda videolarını.
Tabii tabii. İnşallah nasip olursa onu yap çekeriz. Allah nasip ederse.
İnşallah. Ee, şimdi ağırlıklı olarak villa çalışıyorum dediniz, burada çalışıyorum dediniz.
Evet.
Şimdi son zamanlarda birazcık satışlar düştü Türkiye genelinde. Çünkü faizler çok yükseldiği için insanlar paralarını faize değerlendiriyor.
Şimdi maalesef e, faiz olayı olduğu için e, hemen hemen herkes parayı faize yatırdı.
Mevduat faizlerini. Siz ne diyeceksiniz?
Ama yanlış bir şey.
Hmm.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, vatandaş diyelim beş milyon ya da on milyon dolarını bankaya yatırıyor. Tabii belli bir geliri var ama üç sene dört sene sonra o parayı alamaz. Yani bu sene diyelim bir gayrimenkul aldı.
üç milyon T L ya da on milyon T L'ye.
Hı hı.
iki sene sonra bu üçe katlar ama parası olduğu gibi eriyor.
Evet.
Bunun bunda haberi yok maalesef. Yanlış bir şey. Ben öyle düşünüyorum. Bugün hazır para geldiği için onlara rahat oluyor. Ama ilerisi için yanlış bence.
Aynen öyle. Kısa vadede aslında günü kurtarıyorsunuz değil mi? Onun dışında aynen.
Sadece gün kurtarılıyor. Onu günü kurtarıyorlar. Yani gayrimenkul olarak yatırım yapmak kadar güzel bir şey yoktur.
Kesinlikle öyle. Eskilerimizin söylemiş olduğu gibi mutlaka gayrimenkul her zaman kazandırır.
Toprak, gayrimenkul. Her zaman gayrimenkul kazandırır, DOĞAN İnşaat kazandırır.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle.
DOĞAN İnşaat kesinlikle kazandırır.
Evet. Peki buraya neden yatırım yapılsın bu Ege bölgesine? Yani çok aslında tercih edilecek çok yer var ama Ege bölgesine çok yoğun talep var. Yurt dışından da var bayağı.
Var. Şimdi Ege bölgesi e, tenha, sakin bir yer. E, denizi desen, ormanı desen, havası desen.
Havası, suyu, insanları.
Havası güzel. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela bazı e, İstanbul'da olsun, efendim büyük şehirlerde olsun. Buraya varsayalım astım hastası var ya. Onun için özellikle geliyorlar, nefes alıyor.
Hı hı.
Buradan çam ağaçları falan insanlar iyi geliyor.
Doktorlar da öneriyor.
Tabii tabii kesinlikle doktor önerisi bunlar.
Evet.
İyi geliyor. Onun için de millet buraya gelmeyi tercih ediyor.
Geliyor.
Tabii canım.
E daha rahat ediyorsunuz. Yaşam da burada rahat.
Trafik sıkıntısı yok. Efendim en büyüklerinden, en büyük sıkıntı bugün İstanbul'da ya da Ankara'da, İzmir'de yaşadığını farz et.
Evet. Hı hı.
Sıkıntı ama buralar sakin.
E bir de Sinan Bey eskisi gibi değil ki, çok yakın artık. İstanbul olsun, İzmir olsun değil mi?
Her yer yakın. Her yer yakın. Bugün İstanbul'da bir saat, birer saat araçla dört saate gidiyorsun.
Yani aracınızla çok kısa sürede. E yani.
Uçakla bir saate geliyorsun.
Evet. Yani İstanbul'da yaşadığınız zaman bir yakadan bir yakaya geçemiyorsunuz.
Hayır, hayır mümkün değil. Sen burada bütün işini görüyorsun, İstanbul'da iş başı yapamıyorsun.
Evet.
Çünkü kalabalık. Ha İstanbul'da kötülemiyoruz ayrı bir şey de. <laughs> Ama bizim bölgemiz gayet daha rahat, daha güzel, daha ferah, yaşanabilecek bir bölge buralar.
Başka. Evet, zaten İstanbul'da üç kişiden birine sorsanız Ege'ye gitmek istiyor.
Kesinlikle.
<chuckles> Ama şartlar bazen el vermiyor.
Kesinlikle. Yok, şimdi burada zaten biliyorsunuz mesela bölge Kuşadası olsun, efendimiz Güzel Çamlı olsun, Akbük olsun, Didim olsun, bölgeler hemen hemen gözde bölgeler.
İnşallah. Hı hı. Gözde bölgeler, evet.
Biz de elimize geldiği kadar bölgede ayrılmak istemiyoruz. İşlerimizi bölgede yürütmek istiyoruz.
Evet. Bölgeyi seçerken neye dikkat ediyorsun? Bir fizibilite çalışması yapıyorsunuzdur.
Ee, Valla bizim pek bölge seçme şansımız olmuyor maalesef.
Hımm.
Ee, müşterimiz hani nereye isterse biz oraya gitmek zorundayız.
Her yer dolu. <chuckles>
Yani bizim kendi, ha, kendimize ait bir şey yapmak istersek ayrı bir şey de ama müşteri neredeyse biz oraya gideriz.
Hımm. Talepler doğrultusunda.
Çünkü biz müşteriye bağlıyız biz.
Evet.
Ama buraya mesela kendimiz niyetlendik. Güzel bir yer.
Hı hı.
Termal bölgesinde. Nasipse işte üç beş ay bitireceğiz buraya kısmetse.
Evet.
Güzel bir projemiz var burada. Ee, şu an Akbük'te projelerimiz devam ediyor. Bir şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir altı yüz yedi yüz daire var. iki yüz daire e, Pınar şeyim var. İmge Life'ım var.
Hı hı.
Pınar Life inşaat devam ediyor. Skyline var. Tabii de otur müşterilerin işlerini yapıyoruz.
Projeler çok.
Oraların genellikle ince işini yapıyoruz biz.
Hımm. Eee, bu şey, Dekorasyon işinden bahsediyorsunuz değil mi?
Tabii tabii dekorasyon.
Peki bu dekorasyon işinde başka bölgelerden teklif gelse gider misiniz?
Geliyor, gidiyoruz, gidiyoruz. Biz Bodrum'a tabii canım.
Yani Türkiye'nin her yeri.
Biz her yere gidiyoruz ya.
Hmm.
Bu gidiyoruz gidiyoruz.
Sadece Ege değil yani.
Şimdi mesela demin söyledim ya, e, mobilya mağazaları.
Hı hı.
Mesela İzmir'den talep var bize, Bergama'dan var, Soma'dan var, Salihli'de var.
Evet.
Yani bunlar şu an çalışmasını yapıyor, oraya da gideceğiz biz.
Hı. Evet. Bir de çok fazla inşaat firması var burada. Biraz da rekabet var yani.
İnşaat var. Şimdi inşaat var burada çünkü bölge inşaat bölgesi ondan.
Hı.
Yani burada mesela fabrika olsa, herhangi bir şey olsa millet çoğu fabrikada ama burası böyle inşaat bölgesi olduğu için bir de talep olduğu için herkes maalesef inşaata yöneliyor.
Evet. İnşaata yöneliyor.
Tabii canım.
Tabii paranızı yatırırken yatırım yapmadan önce de dikkat etmeniz lazım.
Ya elbette.
Bölgeye, değil mi? Nelere dikkat etsin?
Şimdi konum önemli. Ya şimdi yer önemli. Bugün mesela nereye talep var? Oraya ağırlık olmak lazım.
Hı hı.
Bir fizibilite yaptığımız zaman mesela neresi önemli? İleride neresi prim yapar? Ağırlıklı müşterilerimiz de. Yani biz de oraya göre hareket ediyoruz.
Evet.
Yani körü körüne kalktı sıradan bir yere kimse yatırım yapmak istemez.
Tabii. Siz de ona göre yönlendiriyorsunuzdur zaten.
E elbette, elbette. Şimdi müşterilerimiz var.
Evet.
Biz sonuçta yardımcı oluyoruz her konuda.
Evet. Teşekkür ediyorum Sinan Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Bize vakit ayırdığınız için, misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun.
Amin. Cümleten burada herkese saygı ve selamlarımı iletiyorum.